Evet, herkese merhabalar. Şu an raycus Wuhan e, fabrika ve tesislerindeyiz. Görmüş olduğunuz alan içerisinde üretilmekte cihazlarımız içerisindeki lazer source'ler. Şu an giriş kapısından girdik ve içeriye doğru cihazlarımızın üretim tesislerine girip sizlere bunları tanıtmak amaçlı e, videomuza devam edeceğiz. Görmüş olduğunuz bölümde kilowattlık lazer source'lerin montajları ve test bölümleri olmakta.
Just condition. To check if the reliability and function is everything.
Burada özellikle soğutma sistemleri ve makinelerin parçalarının birleştirmeleri yapılmakta. Kıyafetler olmadan bulunulması yasak olan bölümler. Bundan kaynaklı e, gayet hassas bir şekilde füzyon bölümleri yerleştirilip şurada görmüş olduğunuz hale gelip üst kabinleri yerleştirilmek üzere bu bölümde de işlemler tamamlanmış oluyor. Çiplerin hassasiyet dereceleri ve üretim şekilleri yine videomuzda göstermiş olduğumuz gibi son sistem ve kalite değerleri göz önünde bulundurularak içerideki arkadaşların hassasiyet çalışmaları da yine dikkatinizden kaçmıyordur. Bu şekilde üretimleri gerçekleştirilmekte. Evet, şu anda Raycus'un görmüş olduğunuz gibi e, paketleme yerine geldik. Paketleme yerinde bizim lazer source'lerimiz şu an paketleniyor. Türkiye'ye ve buraya dünyanın her yerine gönderilen ürünlerin hepsi buraya geliyor. Bu şekilde sandıklanıp ondan sonrasında gönderiliyor. Türkiye distribütörü ve tek yetkili acentası olan İstanbul Lazer'in ürünleri şu anda görmüş olduğunuz gibi komple hazırlanıyor. Diğer liflerle alakalı olan parçalarımız işlendikten sonrasındaki halleri gördüğünüz gibi portatif tip kabinlerimiz için yapmış olduğumuz modellerimiz, alt tablalarımız ve burada diğer parçalarımızı görebilirsiniz. Bütün parçalarımız işlenmesi e, yaklaşık bir günü alıyor ve bu bir günlük süreç sonrasında da makinalarımızı işlenmiş ve montaja hazır hale getiriyoruz.
Merhabalar. Şu anda da kaynak atölyemizdeyiz. Görmüş olduğunuz üzere son teknoloji bir kilowattlık kendi yapmış olduğumuz lazer kaynaklarımızla ürünlerimizi kaynak ve montaj ünitelerine yerleştirip akabinde müşteri istekleri doğrultusunda yine hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz ürünlerimizin hepsi tamamen kendi imalatımız olup az evvel belirtmiş olduğum gibi müşteri istekleri doğrultusunda kabin ve şase imalatlarımız da yine kendi personelimiz, kendi ürünlerimiz tarafından gerçekleştirilmektedir. Merhabalar. Şu anda İstanbul Lazer e, makine montaj bölümündeyiz. Görmüş olduğunuz bölümde lazer source'larımız, ana kumanda panellerimiz ve üst kontrol panellerimizin montaj etabının tamamlanmış olduğu bölümündeyiz. Birazdan showroom'umuza ve ürünlerimizin sergilendiği yine depomuza gideceğiz. Şimdilik burada görmüş olduğunuz arkadaşlarımız işlerine devam etmekte. Şimdi sizlere göstermek istediğim bölümümüz depolama ve kontrol bölümümüz. Burada görmüş olduğunuz makinelerimiz son kontrolden geçtikten sonra mağazada satışa hazır hale gelmektedir. Kontrol etaplarımız birincisi kontrol paneli, ikincisi lazer atış ve lazer doğruluğu, üçüncüsü de bilgisayar ve programsal kontroller. Bunlar yapıldıktan sonrasında artık mağazada müşteriye gönderim ve e, servis edilmesi amaçlı hazır hale getirilmekte. Tekrar merhabalar. Videomuzun son etabı olan ürünlerimizi sergilemiş olduğumuz mağazamızdayız. Görmüş olduğunuz üzere masa tipi, portatif tip ve mini portatif olmak üzere tüm ürünlerimizin tamamlanması sonrasında artık satışa hazır hale getirmiş olduğumuz mağazamız ve showroom'umuz burası. Sizleri de İstanbul Lazer ailesi arasında görmek amaçlı Bakırköy Zuhurat Baba'da bulunan showroom'umuza beklediğimizi belirtir. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Herkese sevgiler, saygılar ve selamlar. Hoşça kalınız.